Selamun Aleyküm. Beni iyi dinle, paralelce Murat Bakan. Peşime taktığın Hilmi Özkök, senden aldığı parayı bizzat getirip bana teslim etti. Senin paranla buradaki kimse sizlere ve sizlere yemek ve giysi alacağım. Bir de her yerde başkanımızı arıyormuşsun ya. Ya sen daha altı aydır beni bulamadın. Başkanı aramana gerçekten çok güldüm. Neyse, Sayın Başkan'dan sana bazı mesajlar var. Okuyorum. İyi dinle. Paralelci Murat. Paralelci Murat Bakan. 580 ile başlayıp 506 ile biten TC kimlik no'nun sahibi. Biz senin gibi cahil değiliz. İnsanın kişisel gizlilik haklarına taciz ederim. Ama anla ki senin bütün bilgilerin bizde mevcut. Babanız Kemal Bey. Be, beni askeriyeden çok iyi tanır aslında. Anneniz Şerivan Hanım Kemal Bey ile nasıl tanıştığını da bir ara benden dinlersin. Veya eşin Selin Hanım ile avukatlık yaparken nasıl tanıştığınızı hatta aranızda ne pazarlık geçti onu da benden dinlersin. Eğer beni bulmak istiyorsan emniyette paralel yapı kurarak değil. Bir canlı yayın kanalına çıkarız. Bizzat ben kendim gelirim. Al arkana 50 tane avukat, 50 tane danışman, 50 tane bilirkişi. Vallahi ben tek geleceğim canlı yayına. Hakemse beni çok iyi tanıyan CHP milletvekili Ahmet Akın Bey olsun. Sen bana nereden sorarsan sor ben sana tek tek cevap vereceğim. Ama benim soracağım soruların cevabını verebilecek misin? Mesela emniyette paralel yapı kurduğunu inkar edecek olursan torbalı emniyetine teslim edilen kimlik bilgisi sana nasıl sızdırıldı? Polise verilen kişisel kimlik kartı ve data senin eline nasıl geçti? Ve yine dikkat çeken bir konu, uyuşturucu ve insan tacirlerini bir şikayet ettikten sonra sana bilgiyi sızdıran polis ile dolandırıcı şebekesi Merve Pide'de bir araya gelip yemek yediler. Ardında polis o baydan şikayetçi oldu. Kişisel veri ve datayı nasıl tutuştuysam TC kimlik ve fotoğrafı sansürlemeden sosyal mecralarda paylaştım. Murat bir de benim dikkatimi çeken bir şey var. Ne zaman devletimizin medade iftiharı, kolluk kuvvetlerimiz bir uyuşturucu operasyonu yapsa senin sesin o zamanlar çok çıkmaya başlıyor. En son polis, promosyonları, polis promosyonlarına dil uzattığın gibi. Gerçi yarası olan gocunur demişler. Şimdi de biraz hafıza tazeleyelim. 2009-2014 arası Karabağlar Belediyesi'nde meclis üyesi ve CHP grup başkan vekili iken yolsuzluk operasyonundaki 40 kişinin ahının üstünde olduğunu unutmuşsun. Biz hatırlatalım. Ersul Hızır'ın ihbarı sonrası 40 milyon liralık yolsuzluğun perde arkasında kim var? Belki sen açıklarsın. Konak meydanında halkı sokağa dökmek için atılan SMS'lerde halkı galyana getirmek için neler yazıldı mesajlarda? Belki sen onu da biliyorsundur. Cumhur Eriş'ten 50 ton mandalina fahiş fiyatla alınıp 6000 TL'lik köfte ekmekleri de açıklarsınız diye umuyorum. Hukume haksız kararlar alırken torbaların iç hat ve dış hattında yapılan haksızlığın tetikçisi kimdi? Benim ne kadar güçlü olduğumu öğrenmek istiyor musun? Bir örnek vereyim sana. İzmir'in Torbalı'daki CHP'nin önde gelenlerinin birinin çiftliğine gidip beni bulması için talimat verdiğin kişi 24 saat benim merceğim altında. Sen o teklifi yaparken senin önüne çay koyan bayan da benim adamım. Sen beni ararken ben senin paralel yapını bir bir deşifre ettim. İki kere yem attım, iki senede düştün. Nasıl mı? Hemen onu da anlatayım. İlkinde obayın kimliğini yem etmeyi göze alarak torbalı kolunu çökerttim. Daha sonra obayın usb belleklerini bahane edip obayın ailesinin evine senin İzmir'den hangi işbirlikçi polislerinin geldiğini deşifre edip onların da verilerini ve delillerini toparladım. İzmir'in Torbalı ilçesinde sana sürekli bilgileri sızdıran, senin adına ne yüdüğü belirsiz arabaları içeri sokan Ufuk Amir'in gönderildi ve senin bel kemiğin kırıldı Torbalı'da. Benim sana tek söyleyeceğim paralel yapın biraz daha obayın ailesini rahatsız ederse senin Seferi Sar Bademli'deki Johnny Sins performansını önce Selin Yenge daha sonra da bütün Türkiye izler. Bana ulaşmaya ne gücün yeter ne cürmün yeter ne de üstündeki 3. Lodja'nın gücü yeter. Biz her yerdeyiz. Sen Galip abine ya da 3. hocadaki abilerine fazla güvenme. Güvendiğin dağlara bir akşam ansızın kar yağar. Son sözlerimi çok sevdiğim bir şarkı ile bitirmek istiyorum. Alçaklara kar yağıyor. Üşümedin mi? Lan paralelci Murat. Sen bu işin sonunu düşünmedin mi? Varlığımız vatanımıza feda olsun. La galibe illallah. Teşekkür ederim.